İlahi ya Rabbel Alemin, ya Erhamer Rahim. Yapacağımız sohbeti dergâh hürriyetinde Allah kabul eylesin. Rabbim rızasına uygun bir şekilde bize sohbet edebilmeyi, size de dinleyip istifade edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim aşkından, feyzinden, muhabbetinden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ayırmasın. İnsanların en çok ihtiyaç duyduğu şey samimiyet değil mi? Hepimiz diyoruz ki ya bir samimi dostum olsa, bir gerçekten samimi arkadaşım olsa, samimi kardeşim olsa, samimi şu olsa. Hep bunu söylüyoruz. Peki biz Allah'a samimi miyiz? Allah'a yeterince samimi bir şekilde davranıyor muyuz? İbadetimize, itaatimizde, şükrümüzde, zikrimizde samimi miyiz? Allah'ın verdikleri nimetlere şükredebiliyor muyuz? Sağlığımıza, sıhhatimize şükredebiliyor muyuz? İnsanlar, evet, samimi insanlar arar. Her şeyde samimi. Ama maalesef biz Allah'a samimi olmadığımız için çevremizdeki insanların samimiyetini sorgular olduk. Cemaat samimi hoca arar. Hoca samimi cemaat arar. Baba samimi evlat arar. Evlat samimi baba arar. Hoca samimi talebe arar. Talebe samimi, ona güzel, şuurlu bir şekilde öğretecek hoca arar. Peki biz gerçekten Allah'a karşı samimi miyiz? Gayrı belada verdiğimiz sözü yerine getirdik mi? Yoksa hocam işte o zaman söz vermiştik ama dünyaya daldık. Meşakkatti, işte çocuktu, faturaydı, evdi, arabaydı, şuydu, buydu derken bunlardan uzaklaştık. Yani biz imanımızla samimi miyiz? Biz Allah'a karşı, Allah samimi kul arar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz samimi ümmet arar. Peki biz samimi olabildik mi? Ondan sonra kendi kendimize dert ediniyoruz. İşte şu bunu yapmazdı, bu böyle söylemezdi, şu şöyle gitmezdi, bu böyle gelmezdi. Biz Allah'a karşı samimiyetimizi kaybettiysek bunlar başımıza gelince niye geldi dememeliyiz. İnsan dünya hayatını ahiret hayatının tarlasıdır dünya hayatı. Bizler ebedi alemde buradan ne yaşarsak onu götüreceğiz. Hayır yaşarsak, hayırlı bir insan yaşarsak hayırlı olarak öleceğiz ve hayrı götüreceğiz. Şerli bir insan yaşarsak da şerri götüreceğiz. O yüzden Allah bize hayırlı yaşayan ümmeti Muhammed olmayı nasip etsin. Eğer hayırlı yaşayan ümmet olmazsak Allah muhafaza biz dünyadayken ahiretini kaybedenlerden oluruz.
İnsan evini, arabasının en iyisini ister. Dostun, arkadaşının en iyisini ister. Sırtını dayadığı insanın dağ gibi sağlam olmasını ister. Güvendiği insanın yolda bırakmamasını ister. Bunlar çok kıymetli şeyler. Ama biz Allah'a karşı ne kadar samimiysek, hocam işte ben çok takva sahibi bir adamım. Benim arkadaşım bana böyle yaptı. Dostum dediğim böyle yaptı. Güvendiğim insan şöyle yaptı. Çok diyenler var. Çok karşılaşıyoruz. O zaman sizi Allah çevrenizdeki insanlardan uzaklaşıyorsa bilin ki daha hayırlısını verecektir. Bir insanın Allah çevresindeki önce çürük elmaları atar ya da kötü olanları, size zarar verecekleri atar, daha hayırlarını nasip eder. Eğer çevrenize birileri sizden uzaklaşıyorsa vallahi bu sizin için daha hayırlıdır. Allah size zarar vermesini siz düşünemezsiniz. İmanlı, ihlaslı insan kendisine zarar veren insana bile hayır yapmak ister. Niye biliyor musunuz? İmanından dolayı. Ama işin aslı böyle değildir. İşin aslı Allahu Teala'nın temizlenmesinde büyük bir rahmet vardır. Siz bağınızda, bahçenizde kötü otları, zararlı dikenleri ne yapıyorsunuz? Temizliyorsunuz ki ürünü daha hayırlı bir şekilde yiyesiniz ya da daha verimli alasınız. İnsanların hayatında da böyledir. Bir gün on beş yıllık arkadaşım bana bunu yaptı hocam. İşte bana bu kadar zararı uğrattı, şöyle oldu, ben ona çok güvenmiştim. Canımı bile emanet ederdim dedi. Kişi bana bunu yaptı diye bana söyleyince ben de hafif tebessümle birazcık da böyle üzgün bir hal ile niye böyle olduğunu hiç düşündün mü dedim. Düşünmedim hocam dedi. Allah seni çok seviyor. Allah sana çok merhamet ediyor. Allah sana çok değer veriyor. Niye biliyor musunuz? Allahu Teala sizin amel defterinizden kötü olanları niye silip atın tövbe edin diyor? Neden? Daha hayırlısını vermesi için. Amel defterinde bile böyle yaptırıyor. Daha hayırlısını verecek. O zaman daha hayırlısını verecekse <laughs> daha hayırlısı gelsin. <laughs> Verecekse gelsin değil mi? Talep etmemiz lazım. Allah'tan talep etmemiz lazım. Allah için zor yok ki. Bakın bir kardeşimiz altınlarını çaldırmış. Yolda yürürken çalmışlar. Hocam diyorum ömrü hayatımda başka bir daha o altınlar elime geçmez. Kaç paraydı diyorum. yüz elli bin liraydı diyor. Ben bu yüz elli bin lirayı bir daha biriktirme şansım yok.
Diyorum ki bu senin için daha hayırlı. Hocam sen kafayı mı yedin? Aklı melakeni mi kaybettin? Nasıl benim için daha hayırlı? Vallahi senin için daha hayırlı. Hocam olur mu öyle saçma şey ya? Adam kızdı bana. Ömrü hayatında bak en çok biriktirdiği rakam o kadarmış. Aradan üç dört ay geçti. Hocam sana bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksın dedi. Sen, senden özür dilemeye geldim. Ne oldu? Dedi ki bizim apartmanda bir tane adam var. Adam çok zengin. Benim bu sıkıntımı duymuş. Bana üç yüz bin liralık altın almış getirmiş. İşte bir evi var. Ben kirada oturuyorum. Evini de benim üzerime yaptı. Bir şeye derde sıkıntı olursa sen benim evladımsın. Kaç yaşında adam? seksen yaşında. Sen benim evladımsın. Neye ihtiyacın olursa evladım. Çekinme. Bu çocuklar da benim torunlarım. Allah. Hocam nasıl oldu bu iş? Bu işten ben bir şey anlamadım. Allah, siz onu dediniz ki sadaka olarak sayıyorum veya Allah adına verdim sayıyorum dediniz. Unuttunuz. Allah biri en az on verir değil mi? Bir buçuk milyon. En azı. Biri yüzde verebilir. on beş milyon. Bire bin de verebilir. yüz elli trilyon ya da milyon şimdiki halinde. Allah için zor yok ki. Allah için problem yok. Kul için var ama. İşte sıkıntı burada. O yüzden dünya hayatında makama, mevkiye, paraya takılan insan Allah'a dost olamaz. Bakın yine söylüyorum. Dünya hayatında makama, paraya takılan insan Allah'a dost olamaz. Niye? Çünkü gönlünde dünya var. Dünya varken Allah o gönülde durmaz arkadaşlar. Peki dünya olmasın mı? Hayır olsun. Zengin olmasın Müslüman, daha zengin olsun. Niye? Ne kadar zengin olursa o kadar sadaka verir, zekat verir, fitre verir. Hayır hasenat yapar. Müslümanın zengin olmasından ümmete fayda gelir. Ama merhametli, yani hakkını yerine getiren fakirin, zenginlerin malında hakları var mıdır? Var mı? Kesin emin misiniz? Hocam var mı?
Fakirin?
Zenginin malında hakkı var mı?
Var.
Niye sesiniz çıkmıyor o zaman?
Hocam parası olanın sesi çıkmıyor.
Değil mi? İşte sıkıntı burada. Ama düşünsenize biri gelse bizden alacaklı olsa ver lan hoca der paramı.
Sohbeti olmuyor.
Bakın sıkıntı burada işte. Allah adına vermekten kaçınan adam ahirette hiçbir şey bulamaz. Allah adı, Allah'ım bana merhamet et. Sen dünyada merhamet ettin mi? Sen dünyada merhamet etmedin. Burada ne merhamet bekliyorsun derse ne diyeceksin?
Der mi hocam? Der değil mi? Merhamet edin, merhamet bulun diyor Allah-u Teala. Merhamet etmeyen merhamet bulabilir mi? İşte biz kendimize merhamet etmiyoruz aslında. Kimseye değil. Yaptığımız hayır bir başkası için değil ki. Kendimiz için. Bakın bir tane kardeşimiz geldi. Bağırsak kanser olmuş. Çok kötü bir durumda. Ee, inanın ki çok merhamet ettim. Yani o halini görünce <laughs> adam dedi ki hocam bana merhamet etme dedi. Hani ben ona nasıl baktım farkında değilim ama merhamet etme dedi ya. Ben dedi insanlara hiç merhamet etmedim. Paramla pulumla insanları ezdim. Hiç de insanlara veren el olmadım. Allah bana bunu verdi. Hamdolsun dedi ya. Şükürler olsun. Ama şimdi ben merhametli oldum. Şimdi ben merhamet etmeyen adam merhamet uman oldum. O yüzden hocam sakın bana merhamet etme sen dedi. Çünkü hocaların merhametini dahi hak etmiyorum ben. İşte bu adam hidayet bulmuş adam.
Elhamdülillah.
Bu adam Allah'ın yolunu bulmuş adam. Bu adam kendinde dünya makamını, mevkisini terk etmeye artık belki diyeceksin hocam işte o saatten sonra olsa ne olur olmasa ne olur, öyle demeyin. Ben ne kibirli insanlar gördüm, ölemiyorlardı. Azrail aleyhisselam başında canını almıyordu. Izdırap çekiyordu. Geliyordu, almadan geri gidiyordu. Nefes böyle tam şuraya geliyor, çıkmıyordu. Çok öyle adam gördüm. Çok da varlıklılardı. Verai, paraları, makamları, mevkileri vardı. Altın arabası vardı adamın ya. Buna şahit oldum. Ama can çıkmıyordu, nefes buradan çıkmıyordu. Çocuklar diyordu ki hocam bir oku şu kadar para verelim. Aleykümselam. İşte bir oku şöyle olsun. Parayla okunacak bir şey değil. Allah rızası için yapılır. Bizim defterimize Allah'ın rızası dışında hiçbir şey yazmaz. Yazar mı hocam? Yazmamalı.
<laughs> Allah'a selam.
Allah'a emanet olun.
Neyse hocam ben gideyim de hep bana yükleniyorsunuz.
Seviyorum ya o yüzden.
Biraz balıkçıya yüklenin.
Tamam peki.
Allah'a emanet.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi cami imamı olunca yükleneceğim tabii. İmam lazım bize. İmamı da bayıltmayacağız tabii. O yüzden kıymetli olanı tercih edelim. Dünya kıymetli değil ama kıymet veririz. Ahiret kıymetli ve değerli ama değer veremeyiz, kıymet veremeyiz. Ne acıdır. Ebedi alemi isteriz. Ya bir gitsem hocam bu dünyadan öyle rahat edeceğim ki. Amel Kimi kandırdın, kimi aldattın? Kendini. Amel eksikliği olan insan ölüm isteyemez. Bakın yine söylüyorum. Amelde, ibadette, itaatte eksiği olan insan ölüm isteyemez. Ölümden korkar. Namazında, zikrinde, orucunda, fitresinde eksiği olan adam ölüm isteyemez. Peki bunlarda eksiği olmayan adamda bir problem var mı? Hiçbir problem yok. Ölüm istesin mi? Yok. Daha çok ibadet etsin. Makamı yükselsin Allah katında. Ölüm istemek güzel bir şey değil. Tavsiye de etmemiş Resulullah Efendimiz. O yüzden biz de size öyle bir şey istemeyiz. Ama öyle şerler var ki hocam ya, bir dua etsem de falan adam ölse. İşte bana zulmediyor. Çok böyle karşılaşıyorum. Biz, bizim böyle bir derdimiz yok. Biz böyle bir şeyin içine girmeyiz. Biz hayır için dua eder, şerri de Rabbim hıfzetsin diye onun şerrinden Allah'a sığınırız. O insanın da Allah'a sığınmasını talep ederiz Hak'tan. Çünkü Hak'tan başka bir şey talep etme şansımız yok aleykümselam. Rizeliler üç oldu. Şimdi böyle olunca kıymetli kardeşlerim, Allah'tan istemek, Allah'tan talep etmek, Allah'a Teala'ya el açmak. Bugün maalesef günümüzde muskacılar kıymetli. İşte fal bakanlar kıymetli. Allah adına nasihat edenler kıymetli değil. Allah adına doğru yolu gösterenler kıymetli değil. Size cehenneme girersiniz benden uzaklaşırsanız diyenler kıymetli. Bu doğru değil. Allah cennet ve cehenneme sokar. Kimse cennet ve cehenneme sokamaz. Hiç kimsenin öyle bir haddi de yok, hakkı da yok. Ama Allah'ın salih bir kulu vardır. Allah katında çok kıymetlidir. Mesela kimler onlar? Allah dostları, fakiri sabirinler, fakirliğe sabredenler, öksüz ve yetimler, mahzun olanlar. Onların kalplerini kırmayın. Allah'a sığının. Çünkü onların kalpleri çok masumdur. Kıymetli, değerlidir. Hatta Osmanlı padişahlarının çoğu o tür insanlardan gidip dua almışlardır. Yani kalplerinde masumiyet olan insanlardan dua almışlardır. Biliyorsunuz Mahmud Hüdayi Hazretlerine padişah bir name gönderiyor, bir rüya görüyor değil mi? Rüyasını daha okumadan tabir edip nameyi Yeniçeri'ye veriyor. Padişah bu hadiseyi anlatınca padişah şaşırıyor. Tabi o manevi büyüklüğünü anlıyor ve kendisini ziyaret ediyor.
Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni ata bindiriyor. Ata bindirince Mahmud Hüdayi Hazretleri iki üç adım atınca attan iniyor. Buyur padişahım tekrar siz binin deyince diyor ki bundaki hikmeti anlayamadım diyor. Üftade Hazretleri ardınca padişahlar yürüsün duasına yere düşmesin, tecelli etsin diye böyle bir şey yaptım. Padişahım buyurun ata diyor. Onlar öyle tevazu sahibi insanlar. Bakın makam, mevki, şan, şöhret. Allah dostları eğer ki belli bir makamda bir sırra erdilerse, eğer o sırra agah oldularsa, yeryüzündeki taşları altın etmek becerisine sahipler. Örneği var mı? Var tabi. Emir Sultan Hazretleri. Peygamber Efendimiz soyundan gelen manevi büyüklerimizden bir tanesi. O makamda bu günümüzde var mı hocam? Bakın kasemle söylüyorum, vallahi var. Bakın çok enteresan bir şey söylüyor. O makam, yani bu ilim çok önemli bir ilim değil ki. Hani insan hatayı nerede yapıyor biliyor musunuz? Dünyalık bir şey olduğunda gönlümüz böyle hemen yüzümüz gülüyor, tebessüm ediyoruz. Değil mi? Ama ahiretlik olunca o tebessümü göremiyorum. Ne acıdır. Aslında ahiretlik olunca tebessüm etmemiz lazım. Manevi bir hal talep ettiğimizde o tebessüm olması lazım. Biri dese ki falan abi işte e, senin şu kadarlık iş yapıyorsun. Senin işinin yüz katı ben sana para vereceğim dese. Ne yaparsın Erkan?
Sorarım ha.
Ne diye sorarsın?
Nereden verecek para?
<laughs> Nereden verecek?
Nasıl verecek hiç? Kay- kaynağını soracağım.
Peşin. <laughs> Güzel.
Sorgulamak lazım.
Denizden geliyor derse ne diyeceksin? <laughs> O zaman problem yok mu?
Geldiği yerde sıkıntı yoksa.
Güzel. Çok önemli. Allah bizi imandan, Kur'an'dan, kendi yolundan ayırmasın. Yeter mi? Şunu kapat. Sıcak oldu ya, değil mi?